Bir an durun ve dürüst olun. Hızlı, koşturmacalı yaşamınızda, önemli bir karar anında içinizde bir sesin yükseldiğini kaç kez hissettiniz? Bir fısıltı, bir uyarı. O iç dürtü size dur, bu doğru değil dedi. Ama siz o sesi hemen susturdunuz. İşte o fısıltı, günümüz insanının en çok görmezden geldiği, en çok bastırmaya çalıştığı şeydir. Gönül sesi, yani vicdan. Hepimiz kendimizi iyi insanlar diye tanımlamak isteriz. Ama bu iyilik nereden geliyor? Gönül sesimiz gerçekten sadece anne babamızın, büyüklerimizin öğrettiği kurallar yığını mı? Yoksa Carl Jung'un 100 yıl önce keşfettiği gibi çok daha derin, tüm insanlığın ortak anısından gelen evrensel bir kılavuz mu? Bu videoda hayatınızın en büyük gizemini çözmek için Jung'un derin ruh bilimine dalacağız. Gönül sesinin sadece bir kural defteri olmadığını, aslında sizin tam ve eksiksiz bir insan olma yolculuğunuzun, yani Jung'un deyimiyle bütünleşme sürecinizin tek anahtarı olduğunu göreceğiz. Eğer içinizdeki sesi susturmanın size iç rahatlığı değil, aksine bir boşluk getirdiğini fark ettiyseniz tam yerindesiniz. Bugün içimizdeki kılavuz, gönül sesi nedir ve neden sustururuz sorusunun yanıtını Jung'un en çarpıcı fikirleriyle arayacağız. Gölge yanımız, toplumsal maskemiz ve ortak bilinç dışımız. Hazırsanız hız kesmeden iç pusulanızı yeniden ayarlamaya başlayalım. Bölüm 1. Gönül sesinin kökeni. Bireyin değil, insanlığın deneyimi. Gönül sesinin doğasına dair en büyük yanılgı, onu sadece bireysel bir eğitim meselesi sanmaktır. Oysa Jung'a göre gönül sesi, ruhumuzun en eski, en köklü yerinden, yani ortak bilinç dışı adını verdiği alandan güç alır. Burası, milyonlarca yıllık insanlık tarihinin doğru ve yanlış, adalet ve haksızlık gibi temel ikilemlere dair birikimini saklar. Gönül sesi, bu evrensel deneyim havuzundan süzülüp gelen, örnek kalıp dediğimiz temel bir içgüdüdür. Yani gönül sesiniz size yalan söyleme dediğinde, bu sadece ev kuralları değil, insanlığın varoluşundan bu yana toplumsal güveni koruma içgüdüsüdür. Bu, evrende bir düzen olması gerektiği inancının içimizdeki ruh bilimsel karşılığıdır. Gönül sesi, işte bu içsel düzene aykırı davrandığınızda hemen devreye girer. Bu yüzden dünyanın farklı köşelerindeki insanlar bile haksızlık yapma veya ihanet etme gibi konularda benzer bir iç sıkıntısı yaşarlar. Gönül sesi evrensel bir dildir. O, bizim iç dünyamızın bir parçasıdır ve onu susturmak sadece dışarıdaki bir kurala değil, kendi ruhumuzun temel yapısına karşı çıkmaktır. Bir eylemin doğru olup olmadığını size söyleyen şey, uzun bir düşünme süreci değil, anlık olarak midenizde hissettiğiniz o gerginlik, o huzursuzluk halidir. Jung, bu anlık iç tepkinin bireyin kendi bütünlüğünü tehdit eden her şeye karşı gösterdiği ruhsal bir karşı koyuş olduğunu belirtir. Bu tepkiyi yok saymak, ruhun kendisine zarar vermeye başlamaktır. Bölüm 2. Gönül sesini susturan hız, toplumsal maskemiz, persona ve onay arayışı.
Peki, bu kadar köklü ve güçlü bir sesi nasıl bu kadar kolay görmezden gelebiliyoruz? Jung, bu durumun ardındaki en büyük etkeni toplumsal maske ya da Latince adıyla persona olarak adlandırır. Bu, toplum içinde sevilmek, beğenilmek, saygı görmek ve başarılı olmak için yüzümüze taktığımız roldür. İyi bir çalışan, mükemmel bir dost, örnek bir ebeveyn, bu maskeler toplumla uyum için zorunludur. Ama tehlike, maskenin asıl benliğimizin yerini almaya başlamasıyla tavan yapar. Gönül sesi genellikle bize toplumsal maskenin istediği şeyin tam tersini yapmamızı söyler. Maskemiz çok kazanmayı gerektirirken, gönül sesimiz bu kazanca hile katmanın yanlış olduğunu fısıldar. Biz bu fısıltıyı, herkes böyle yapıyor, uyum sağlamalıyım veya başka çarem yoktu gibi sözde açıklamalarla geçiştiririz. Gönül sesini bastırarak toplumsal maskemizi şişiririz. Dışarıdan kusursuz görünmeye devam ederiz. Ama Jung'a göre bu durum bireyi sahte bir hayatın içine hapseder. Dış dünyayla mükemmel uyum içinde görünen bu maske, içerideki gerçek sesin, gönül sesinin boğulması demektir. Bu sahtelik, hızla akan modern yaşamın temposunda derin bir anlamsızlık ve ruh yorgunluğu yaratır. Kişi, başkaları için tasarladığı bir imajın tutsağı olmuştur. Kendi içindeki kılavuzla bağını koparmıştır. Günümüzde sosyal medya bu maske tuzağının en güçlü aracıdır. Sanal ortamda yaratılan sahte kusursuzluk, gerçek bir gönül muhasebesine, iç hesaplaşmaya asla izin vermez. Çünkü tek amaç dışarıdan gelen onayı ve beğeniyi sağlamaktır. Bu hızlı onay arayışı gönül sesimizin en büyük düşmanıdır. Bölüm 3. Kötülüğün içimizden yükselişi. Gölge yanımız ve suçu başkasına atmak. Gönül sesini sürekli susturmanın en büyük bedeli, Jung'un en dehşet verici buluşu olan gölge yanımızın kontrolü ele almasıdır. Gölge, bireyin kendinde kabul edemediği, bastırdığı, utanıp sakladığı tüm o karanlık, bencil, yıkıcı ve kıskanç özelliklerdir. Gönül sesimiz bize bu gölge içeriğini, örneğin tembelliği, aşırı hırsı, gizli nefreti, işaret ettiğinde biz bu rahatsız edici gerçeği hemen görmezden geliriz. Çünkü gölgeyi kabul etmek, mükemmel toplumsal maskemizi anında paramparça eder. Gönül sesini susturarak gölgeye serbestçe hareket etme alanı vermiş oluruz. Gölge, bilinç dışında kaldıkça tehlikeli bir güçlenmeye başlar ve genellikle kendini yansıtma, projeksiyon yoluyla dışa vurur. Kendi içimizde kabul edemediğimiz, yüzleşmekten korktuğumuz tüm kusurları başka insanlara, gruplara veya farklı düşünenlere atarız. Aslında ben değilim, bütün kötülük, bütün sorunlar onlarda deriz. Toplumsal ayrışmanın, siyasi kutuplaşmanın, karşılıklı nefretin ruh bilimsel kaynağı işte budur.
Bir toplumsal grubu canavarlaştırdığımızda aslında toplumun kabul edemediği karanlık yönlerini o gruba yüklemiş oluruz. Jung'a göre vicdan muhasebesi yapmaktan, iç hesaplaşmadan kaçınan bireylerden oluşan bir toplum, kendi içindeki kötülükle savaşmak yerine bu kötülüğü sürekli bir düşman üzerinde aramaya başlar. Bu durum, ilahi adalet arayışımızı da kökten bozar. Adaletin, kötülüğün hep dışarıdan, gökten veya bir otorite tarafından cezalandırılmasını bekleriz. Oysa Jung'un bize verdiği can alıcı mesaj şudur. Gerçek adalet, kendi gölge yanınızla yüzleşerek başlar. Gönül sesi, bu yüzleşmenin yapıldığı ana kapıdır. Sürekli susturulan gönül sesi, toplumsal bir histeriye, bitmek bilmeyen düşman arayışına ve ruhsal kargaşaya yol açar. Hızlı tempomuzda durup nefes almayı reddetmemizin en ağır bedeli budur. Bölüm 4. Pişmanlık ve içsel geri çağırma. Ruhun onarım çabası. Pişmanlık duygusu ya da halk diliyle gönül azabı genellikle kaçınılması gereken, can sıkan bir duygu olarak algılanır. Oysa Jung'a göre gönül azabı bir ceza değil, bilinç dışının hayati bir onarım ve telafi çabasıdır. Gönül azabı çektiğinizde bu, ruhunuzun size büyük bir yanlış yaptın, bütünlüğün bozuldu, hemen tamir etmelisin mesajını en yüksek sesle gönderdiği anlamına gelir. Eğer gönül sesinizi, yani bu azabı sürekli baskı altında tutarsanız, bilinç dışı bu hayati mesajı size başka yollarla ulaştırmaya başlar. Bunlar, anlamını çözemediğimiz tekrarlayan düşler, sebepsiz yere bastıran kaygı krizleri, doktorların teşhis koymakta zorlandığı bedensel sıkıntılar veya sürekli bir iç huzursuzluğu hali olabilir. Bu rahatsızlıklar, susturulan gönül sesinin yarattığı ruhsal gerilimin doğrudan sonucudur. Jung, ruhun her zaman dengeyi, bütünlüğü koruma eğiliminde olduğunu savunur. Bilinçli olarak ahlaki bir hata yaptığınızda, bilinç dışı bunu telafi etmek ister. Tıpkı bir yaranın kabuk bağlaması gibi. Pişmanlık duymak, bu onarım sürecinin ta kendisidir. Bu azabı bastırmak yerine onu can kulağıyla dinlemek, aslında ruhsal sağlığınızı korumanın ve iyileşmenin tek yoludur. Gönül azabını sahiplenmek, yaptığınız hatayı dürüstçe kabul etmek ve telafi etme yollarını aramaya başlamak demektir. Bu, bireyin kendine karşı olan dürüstlüğünün en güçlü kanıtıdır ve içindeki kılavuzla barışmanın ilk adımıdır. Bu süreç sadece tek bir birey için değil, toplumsal düzeyde de geçerlidir. Bir toplumun geçmişteki hatalarından duyduğu toplu pişmanlığı bastırması, o toplumun sürekli olarak aynı yanlışları, aynı yıkımları tekrar etmesine neden olur. Hızlı ve vicdansızca hareket eden bir toplumun en büyük tehlikesi budur. Kendi pişmanlıklarını yok sayarak kendini sonsuz bir döngüye mahkum etmesi.
Bölüm 5. Bütünleşme Yolculuğu. İçimizdeki kılavuzu baş tacı etmek. Jung'un tüm ruh bilim çalışmalarının nihai amacı bütünleşme sürecidir. Bütünleşme sadece kalabalıktan ayrılmak değil, tam ve bütün bir insan olmak, yani tüm içsel çelişkilerinize rağmen kendinizi olduğu gibi kabul etmek demektir. Bu yolculuk, gölge yanımızla cansiperhane yüzleşmeyi, toplumsal maskemizin sınırlarını çizmeyi ve en önemlisi, gönül sesimizi hayatımızın baş rehberi yapmayı gerektirir. Gönül sesi, bütünleşme yolunda bizi sahici benliğimize yönlendiren şaşmaz bir pusuladır. Gönül sesinizi dinlemeyi gerçekten öğrendiğinizde artık dışarıdaki kurallara, toplumsal baskıya veya ilahi bir cezalandırıcıdan duyulan korkuya ihtiyacınız kalmaz. Çünkü en büyük bilgelik, en doğru kılavuz içinizde, ruhunuzun tam ortasında durmaktadır. Kendi içindeki ahlaki dengeyi, kendi çabasıyla kuran kişi, dışarıdaki adalet veya onay arayışından kurtulur. Gönül sesi, ruhun size gönderdiği bir mektup gibidir. Onu açıp okuduğunuzda hayatınızın anlamı ve doğru yol size bizzat gösterilmiş olur. Bütünleşme, kendi ahlaki çatışmalarımızı üstlenmek ve bu çatışmalara bizzat kendimiz cevap bulmaktır. Gönül sesi, işte bu cevapların tek ve gerçek kaynağıdır. Kendi gönül sesinizi baş tacı etmek, kendi içinizde adil olmak ve bu sayede dış dünyaya da gerçek adalet, gerçek dürüstlük yansıtmaktır. Bu, sadece ahlaki bir zorunluluk değil, ruhsal bir zorunluluktur. Çünkü sürekli susturulan gönül sesi, eninde sonunda bireyin ruhunu kökten yaralar ve onu içten içe çürütür. Bu videonun sonunda hızla akıp giden hayatınızda durup, gönül sesinize yeniden kulak vermenin hayatınızdaki en önemli ve en köklü dönüşüm eylemi olduğunu anlamış olmalısınız. Haydi, içsel kılavuzunuzu dinleyerek gerçek, bütün ve erdemli bir yaşama doğru adım atın. Eğer videoyu beğendiysen, oynatma listemize mutlaka bak.